Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tarifim var. Bat yapacağım. Bu lezzeti bilenler bilir ama bilmeyeniniz de çok fazla vardır eminim. Kesinlikle tadılması gereken, yapılması gereken bir lezzettir. Böyle ekşili, acılı, yeşillikli, yeşil mercimekli çok lezzetlidir gerçekten. Asıl bölgesi, yani asıl şehri Tokat'tır. Fakat ben Sivaslıyım ve Sivas'ta da sıkça yapılan bir tariftir. Kadınlar arasında toplanır ve yapıp yerler. Ben bildiğim usulüyle sizlere göstereceğim. Annemden öğrendiğim şekliyle. Yani arasında çok az bir fark vardır. Bazı şeyleri katmakta veya katmamakta. Bunları da yeri geldiğinde sizlere aktaracağım. Şimdi tenceremin içerisine şöyle yıkamış olduğum bir su bardağı yeşil mercimeğimi ilave ediyorum. Ve üzerine dört su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Bu şekilde suyunu ekledikten sonra ocağımın üzerine alacağım ve kısık ateşte kaynamaya bırakacağım. Pişmesini bekleyeceğim. Çok dikkatli bir şekilde pişirmeniz gerekiyor. Hazır mercimek kullanıyorsanız, yani paket mercimek kullanıyorsanız çabuk dağılma özelliği olabiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde mercimeklerimizi yumuşayana kadar pişirelim. Mercimeğim haşlanırken içerisine kullanacağım yeşilliklerimi minik minik bir şekilde doğrayacağım. Neler kullanacağımı sizlere sayayım. Şöyle bir miktar yeşil soğan kullanacağım. Yarım demet maydanoz kullanacağım. Bir tane sivri biber, bir tane orta boy domates ve çok az da şöyle nane kullanacağım. İsterseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ben biraz ferahlık katması için kullanacağım. Bu yeşillik mevzusu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İsterseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Benim annem içerisine marul bile katardı. İsterseniz marul da katabilirsiniz ama orijinalinde zannedersem yok. Tokatlılar bunun içerisine kuru soğan da ekliyorlar. Yeşilliklerim ve domatesim hazır. Yeşillik olarak istediğinizi kullanabilirsiniz dedim ama olmazsa olmazı yeşil soğan ve maydanozu mutlaka ama mutlaka katın. Gerçekten çok lezzetli hale getiriyor. Daha sonrasında diğer malzemeleri isteğinize bağlı olarak ekleyip veya eklemeyebilirsiniz. Mercimeğim yeterince pişti. Bakın. Çok hafiften bir dişe gelir kıvamda olursa güzel olur. Dağılmasına müsaade etmeyin demiş olduğum gibi. Şimdi şöyle bir beş dakika altını kapattıktan sonra beklettim. Şimdi içerisine yarım su bardağı ince bulgur ekliyorum. Yani köftelik bulgur ekliyorum ve onu da şu şekilde karıştıracağım.
Karıştırdıktan sonra kapağını kapatacağım. Şöyle yirmi yirmi beş dakika kadar bekleyeceğim. İyice bulgurlar şişecek. Şimdi batımızın sosunu hazırlayalım. Kasemin içerisine şöyle bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Şöyle bir limonun suyunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, şöyle bir tatlı kaşığı pul biber, şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ilave ediyorum. Ee, Tokatlılar bunun içerisine kuru reyhan da katıyorlar. Nane katanlar var. Ama e, ben o şekilde hiç yemedim. Annem bize o şekilde hiç yapmadı. Zaten evimde reyhan da yok. Nasıl oluyor o lezzet bilmiyorum ama siz eğer seviyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi bunları şöyle bir karıştıracağım. Tabii ki e, baharatları damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz veya eklemek istediğiniz başka bir baharat varsa da ekleyebilirsiniz ama bu baharatlar e, olmazsa olmazıdır. Mutlaka kullanın. Şimdi üzerine de şöyle dört su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Yani e, çeşme suyu. Bu tarif zaten soğuk yenilen bir tariftir. Özellikle bugünlerde yaz aylarında kesinlikle tatmanız gerekir. Eğer bilmiyorsanız. Sosumu da hazırladım. Eğer gerekirse biraz daha e, su ilavesinde bulunabilirim. Biz biraz sulu seviyoruz. Eğer siz e, sulu tercih etmezseniz, biraz daha taneleri fazla olsun derseniz belki de bu su miktarı yeterli gelecektir. Şimdi içerisine doğramış olduğum yeşilliklerimi ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra mercimek ve bulgurumu da ilave ediyorum. Yeterince beklettikten sonra biraz daha su istiyor. Ee, fakat kasem biraz küçük geldi. Ama ben sizlere şimdi bu şekilde göstereceğim. Birazdan ben kıvamını, e, biraz daha açacağım. O kısmı sizlere gösteremeyeceğim maalesef. Şimdi bunun içerisine şöyle damak zevkinize göre de biraz tuz ilave ediyorum. Ve şöyle göz kararı bir miktar da zeytinyağı ilave ediyorum.
Ne yapsın anne?
Ve bunları da bir güzelce karıştıracağım. Ben bunun içerisine şöyle iki su bardağı daha soğuk su ilave edeceğim.
Karıştır biraz anne. Tamam mı?
Bunu söyleyeyim.
Yok. Değilsin anne.
Başka bir kaba aktaracağım. Ama isterseniz de tabii ki e, taneli olsun diyorsanız daha önce de belirtmiş olduğum gibi bu kadar su da yeterli gelecektir. Bu sizin arzunuza kalmış.
Bu anne. Susmuş.
Batım servisi hazır. İçerisine iki su bardağı su ilave edeceğimi söylemiştim. Fakat bir su bardağı yeterli geldi. İsterseniz servis aşamasında içerisine buz da katıp e, servis edebilirsiniz. Serin serin güzel olur. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki söylemeyi unuttum. İsterseniz içerisine e, iri çekim ceviz de ekleyebilirsiniz. Tokatlılar ekliyor fakat biz de e, ceviz, yani biz ceviz kullanmıyoruz. Ama bir keresinde denemiştim. Nasıl olacağını merak ettiğim için e, gerçekten o da yakışan bir lezzet oluyor, güzel oluyor. Dilerseniz demiş olduğum gibi ekleyebilirsiniz. E, buzluktan da şöyle çıkartmış olduğum asma yapraklarım var. E, bunu asma yaprağıyla yeriz. Ama yoksa da tabii ki e, kullanmayabilirsiniz. Yani asma yaprağıyla yemeyebilirsiniz. Şöyle e, içerisine koyuyorum. Şu şekilde yaprağımın ortasına e, batımdan koydum. Şu şekilde Kapatıyorum ağzını ve şöylece yiyoruz veya e, kimisi eliyle de yapıyor ama ben elimi batırmak istemedim. O yüzden size kaşıkla gösteriyorum. Biraz uğraştırabiliyor tabii ki. İsterseniz göstermiş olduğum şekliyle, isterseniz de böyle kaşık kaşık yiyebilirsiniz. Her haliyle de gerçekten çok lezzetli. Bunu defalarca kez tekrar ettim biliyorum ama benim çok sevdiğim bir lezzet. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, hiç tatmadığınız bir lezzet ise ölçüyü yarıma indirip bu şekilde e, az bir şekilde yapıp deneyebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.